Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Ekstra Semih Öztürk kovuldu. Acun Ilıcalı'nın acı gününde dedikleri. Sosyal medya sallanıyor, kaç gündür yok. TV8 ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor All Star tüm heyecanıyla devam ediyor. Survivor yarışmasını yorumlayan Survivor Ekstra programında yer alan Semih Öztürk'ün kovulduğuna dair bir iddia sosyal medyayı salladı. Acun Ilıcalı'nın en acı gününde dedikleri sosyal medyayı sallarken, kaç gündür olmadığı da gündeme bomba gibi düştü. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasının son bölümü dün akşam ekranlara gelmişti. Her bölümde farklı bir heyecan yaşanırken, Ekstra programının kalesi olarak bilinen Semih Öztürk'ün Ekstra programından kovulduğuna dair iddialar arka arkaya geldi. Gündeme bomba gibi düşen bu durumun arkasından gelen bir iddia ise sosyal medyayı salladı. İşte merak edilen tüm detaylar. Geçtiğimiz günlerde Acun Medya Genel İdari Koordinatörü Alpay Kazan hayata gözlerini kapatmıştı. Kanserden dolayı vefat ettiği bilinen Alpay Kazan'ın ölümü ise seyircileri ve Survivor yarışmacılarını yerle bir etmişti. Murat Ceylan, ilk konseyinde en acı haberi vermişti. Ceylan, ekibimizden, ailemizden çok değerli biri, canımız parçamız bizden koptu. Bir süredir boğuştuğu amansız hastalığa maalesef Alpay ağabeyimiz yenik düştü. Bugün ben de sınanıyorum, ne diyeceğimi bilemiyorum. Ayakta durmakta güçlük çekiyorum, kelimeleri seçemiyorum açıklamasında bulunmuştu. Şimdi ise büyük kıyamet Semih Öztürk'te koptu. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor Ekstra programının bel kemiği haline gelen Semih Öztürk'ün eşi Kurretülayn Matur'un Alpay Kazan'ın ölümünden sonra hakkımızı helal etmeyeceğiz dediği iddia edildi. Bu duruma Acun Ilıcalı'nın çok sinirlediği ve Semih Öztürk'ü programdan çıkardığı gündeme bomba gibi düştü. Ağızları açık bırakan bu iddia hakkında ise bir açıklama henüz gelmedi. Ata Benli ise böyle bir iddianın doğru olmayacağını ve Acun Ilıcalı'nın Semih Öztürk'ü bırakmayacağını dile getirdi. Gündeme bomba gibi düşen bu durum sosyal medyayı sallamaya devam ediyor. Sizler Semih Öztürk hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.